Galatasaray'ın içerisinde olası bir Şampiyonlar Ligi'nden elenmesi durumunda Osimhen'in yönetime red ihtarı çektiği duyumlar arasında. Bak duyum diyorum. Duyumlar arasında. Osimhen Şampiyonlar Ligi yoksa ben de yokum demiş. Beni satın demiş. Pazarlayın demiş. Ciddi alıcılar arasında Barcelona'nın olduğu kulaktan kulağa duyuluyor. Manchester United'ın olduğu kulaktan kulağa duyuluyor. Ama bunlar daha spekülatif faaliyetler. Daha duyulmuş resmi bir teklif yok. Ama Galatasaray'da Osimhen'in Şampiyonlar Ligi yoksa ben de yokum dediği gelen haberler arasında. Oyuncu iştahlı, oyuncu arzulu, oyuncu istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde olmak da bu oyuncunun hakkı. Ama Galatasaray oyuncu maliyeti 70-80 milyon bonservis üzerine verdiğin yıllık maaşla birlikte 120-130 milyonlara dayanmış. Galatasaray'ın Osimhen'den kar elde edebilmesi için 130 milyon üstüne transfer gerçekleştirmesi lazım. Avrupa piyasasında da bu en son Liverpool'da görüldüğü gibi Isak'la, Ekitike ile sağlanmış bir reaksiyon seviyesi var. Çok yukarılarda rakam. Avrupa artık bu rakamları vermek istemiyor kolay kolay. Öz kaynaklardan yetiştirmeye çalışıyorlar. Chelsea 18-19 yaşında, Liverpool 18-19 yaşında oyuncularla çıkıyor. Barcelona 18-19 yaşındaki oyuncularla çıkıyor. Bir süperstar alma hakları oluyor. O süperstar da Osimhen olur mu olmaz mı ben size bırakıyorum.